İhale yasağı ile ilgili bir şey söylemiştiniz.
Hah.
Bence en can alıcı nokta o. Çünkü ölümlere de sebep olan bir hikaye.
Evet, şimdi
En azından bununla ilgili geçmişte mağdur olan insanlar varsa en azından haklarını araması açısından bence burası da önemli.
biz 2004 yılında işte Orman Bakanlığı bir ihale açtı. Açmış. Patronlar dediler ki işte biz dediler orman ihalesine gireceğiz dediler.
Hı hı.
Tabii o güne kadar Türkiye Cumhuriyeti'nde bir tarafı Fransızlara dayanıyor, bir tarafı Almanlara dayanıyor. Bir Mercedes, bir Renault marka itfaiye aracı varmış şeyde Orman Bakanlığı'nda.
Hı hı.
Dedik ki hayır biz dedik bunu kıracağız. BMC'de gireceğiz. BMC'de girince bu sefer Orman Bakanlığı dedi ki ya yerli araba BMC ya da üst yapı nasıl olacak falan. Biz tuttuk bunlara ilk itfaiye aracını yaptık. Tabii ilk itfaiye aracını yaparken biz şehir itfaiyesi yaptık sürekli. Tabii şehir itfaiyesi ile orman itfaiyesinin arasında dünyalar kadar fark var ama tabii ki baktığın zaman itfaiye aracı işte o da su basıyor, bu da su basıyor diyorsunuz ama değilmiş. Orman çok farklı bir dünya.
Evet.
Neyse ormanın içine girdik. Tabii ben ormanda yangınlara gitmeye başladım. Ormanın aracının nasıl çalıştığını gördüm. Çünkü onlar daha iyi araba yapmak için, daha kaliteli araba üretmek için. Tabii her sene kendimizi geliştirerek gittik. Sonra arabalar yangınlarda kalıyor diyorlar. Ya bu araba niye yangında kalır kardeşim? Adam kaçar. İşte yangın bir anda geliyor. Tamam yangın bir anda geliyor sarıyor da adam da yani ona göre tedbirini alıp kaçabilir ya da tankın içine girebilir. O zamanlarda araştırmaya başladığımda maalesef Türkiye'de çok şeyler gördüm, sıkıntılar gördüm. Bunlardan bir tanesi yangın hortumu.
Evet.
Ve ben bu yangın hortumunu firma ismini söyleyeyim isterseniz. Gıda Çarşısı'nda o kadar diyeyim, isterseler söylerim.
Evet.
Gıda Çarşısı'nda Almanya'da çalışan bir tane firma var. Gittim onlardan hortumlarını aldım. Hortumlarını inceledim. Sonra aldım hortumlarının çalışma basınçlarına baktım. Taktıkları rekorlarının basınçlarını itfaiye aracının üzerinde test ettim. Ha baktım bunlar çok iyi. Sonra dedim ki ben bu hortumlardan size almak istiyorum. Çünkü niye? Araba yanıyor, insanlar ölüyor.
Evet.
Gittim o hortumlardan aldım. Hatta ismini de söyleyebilirim. Barex diye bir firma. Tekniker ne kadar hortum almış diye. Bakın ben alabildiğimi alıyordum. İhtiyacı olan kurumlara diyordum ki bakın orada.
Evet.
Barex var, Barex'ten alın. Şimdi oradaki cinayete katliama gelince işte 2015 ya da 16'da olabilir. Vallahi tam yılını hatırlamıyorum. 16'da olabilir, 17'de olabilir ama Muğla Orman Bölge Müdürlüğü bir ihale açıyor. Yangın hortumu rekoru ihalesi ve bu ihaleye maalesef o yangın gidiyor, katılıyor, bu ihaleyi alıyor.
Evet.
İhaleyi alıyorlar. Neyse bunlar malzemeleri hazırlıyorlar, kamyonlara dolduruyorlar, götürüyorlar. Orada da Bilal Bey vardı. Tabii emekli oldu, kulağı çınlasın. Bilal Bey makine mühendisi, oranın makine ekipman şube müdürü. Diyor ki tamam ben bu hortumları böyle almam diyor, öncelikle test edeceğim diyor. Çağırıyor bir tane itfaiye aracını. Ben diyor bunu hani test edilmiş diye değil. İşte orada gitmişsiniz basit bir tane el pompası koymuşsunuz, onunla hortum test edilmez zaten, öyle bir şey yok.
Evet.
Adam görmüş biliyor demek ki o tesisi.
Neyse itfaiye aracını çağırıyor, bağlıyor hortumları, pat patlatıyor, pat patlatıyor, pat patlatıyor, pat patlatıyor. O gün Bilal Bey bütün gelen malları reddediyor ve A Yangın firması 2 yıl ihale yasağı alıyor bununla ilgili. Bunu söylüyorum çünkü niye? A Yangın'ın genel müdürü Sadi Salgın o dönemde bana çok yalvardı. Bilal Bey'i tanıyor musun? Evet tanıyorum. Git rica et dedi. Niye rica edeceğim abi dedim. Niye rica edeyim adama? İnsanları öldürmek için mi? Siz dedim o yaptığınız malzemenin bilincini bilmiyorsunuz. Yani ve o iptal eden bütün malzemeler geriye döndü, A Yangın'a geldi. Ama A Yangın ne hikmetse onları gene Türkiye'deki ormancılara sattı.
Vay be.
Şimdi burada en büyük sıkıntı ne? İşte 2 sene önce Marmaris yangını, sahildeki Gümüldyne yangını. Bu yangınlarda birçok insan sakatlandı. Niye sakatlandı? İşte bağlantı rekorları tak tırnaktan koparıyor. Kiminin omuz küreye kırılıyor. Yani insanlar çok sakatlandı. Bu insanlar öldü. Bunu bir Orman Bakanlığı bununla ilgili bir müfettiş çıkarsın ortaya koysun. Zaten görecektir ki yangının sebebi o insanlar yangında kaldı. Tam doğru söylüyorsun işte. Orada ne oldu? Yangında 3 kişi öldü. Ya bu insanlar niye öldü?
Evet.
İtfaiye aracı burada 400 metre ileriye su basıyor. Şimdi 400 metre eğer ki o suyu basarsa oradaki adam kurtulur ve yangını söndürür. Ama eğer ki ortada bir tane rekor koparsa adam orada ölür ve o yangında alır başına gider.
Yangın ortasında kalıyorsun. Evet.
Bununla ilgili bir araştırma yaptıklarında ortaya çıkar. Ha bunun daha detayını istiyorlarsa ben varım. Her zaman da elimden geleni yaparım.
Evet.
Şunu da söyleyeyim özellikle Mithat Bey. 2, A Yangın firması çıkmış gelmiş. Bu adam yani ne iş yaparsın sen ya? Sen ne iş yaparsın? Sen yangın rekoru yaparsın. Binalarda yangın dolabı yaparsın ya da ne bileyim işte gördüğünüz kıytırık yangın söndürme tüpü yaparsın. Yangın söndürme tüpünü de yapamazsın.
Evet.
Bunu da özellikle söylüyorum. Jandarmadan aldıkları gene bir ihale yasağı var. Yangın söndürme tüpünü adam sıkıyor, yangını söndürmüyor arkadaşlar. Var mı böyle bir şey?
Basmıyor.
Basmıyor değil. Toz çıkıyor ama söndürmüyor yangını. Yangını söndürmüyor ki. Bunu da bir araştırsınlar. 6 yıl boyunca bir ihale yasağı bitti, ikinci ihale yasağı, ikinci ihale yasağı bitti, üçüncü ihale yasağı. Yani bu KİK'te vardı zaten. Yani bunu araştırsınlar. Birileri görecektir zaten.
Evet.
Yani A Yangın firması devasa bir firma değil ama anlattıkları zaman ya da işte sosyal medyalarına bakıyorsun. Ya sosyal medyada kardeşim ben Türkiye'nin en iyi firmasında yetiştim. İsa Teçim sahibidir Volkan İtfaiye. Volkan İtfaiye şu an bir dünya firmasıdır. Çok kaliteli iş yapar ve arkasında durmalı. Ben orada yetiştim. O adamın ikiziyim ben. Yani İsa Bey'in ben manevi oğluydum. Bizde yalan, hile, hurda olmaz. Sen kimsin kardeşim? Geldin Şafak Ceyran'ı aldın, şirketine çöktün. İçindeki mallarını aldın, kalıplarını aldın, modellerini aldın. Ya bir kere bir teknoloji var orada ya. Ya bir marka demek zaten teknoloji demek. Ben orada bir dünya teknoloji yaptım. Rainforest, Star Pump. Bunlar benim marka tescilli pompalarım. İtfaiye aracının kepenk, panjur sistemini yaptık, makara sistemini yaptık. Hepsini biz yaptık. Ve bizim kendi atölyemizin içinde bitiyordu. Bir itfaiye aracının %70'i, 80'i kendi atölyemizin içinde bitiyordu. Saç profil alıp gerisini zaten kendimiz tamamlayıp itfaiye aracı yapıp veriyorduk.
Evet.
Şimdi Rafet Ekmekçioğlu ne yaptın? Sen geldin buraya çöktün. Ha bu ne yapmış zamanında? Şu an işte kendi genel müdürü Sadi Salgın. Vakti zamanında Tulumbacılar diye Çankırı'da bir firması varmış. Adamı gitmiş batırmış. Adamı da bana yaptığı oyunu yapmış. Batırmış, kendi yanına almış. Nepsan. Nepsan diye mesela Oğuz. Onu da batırmış. Satın almış, borçlandırmış, illegal bir sürü bir sürü şey yapmış. Onu da kendi yanına almış. Müdür olarak almış bu adamı. Yani bu oyunu bana da yapacak.
Allah.
Ve Rafet Ekmekçioğlu'nu çok iyi tanıyan insanlar diyor ki bu Rafet'in bir hobisi. Bir kere şunu kesinlikle söyleyeyim. Hatta şeyle ilgili şu Narlıdere'de yanan Folkatlar.
Folkartlarla ilgili.
Yani onun yangın sebebi ya da niye o yangın o kadar büyüdü araştırılırsa aslında çok şey çıkacak onun altından da.
Oranın da yangın şeyi A yangında değil mi?
Onu bildiğim için söylüyorum size. Yani bir baksına bakalım niye çıktı bu yangın ya? Ya da orman. Bunu özellikle rica ediyorum. Orman bir baksın bakalım. Ya arkadaş olmaz. Bugün bir itfaiye aracı dünyanın trilyonu yazık. Ya da hadi aracı geçtik ya. İnsanlar ölüyor arkadaş ya. Adam oradan rekoru bağlamış dönmüş garibim hiçbir şey bilmiyor ki. Suyu arkadaşına göndermek istiyor. Çünkü can, orada can var. Adam bağla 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 geç. Hortum butak oradan koptu tırnağı. Adam omuzu kırıldı, bacağı kırıldı. Bakın Antalya'da bunun bir sürü raporu. Yani gitsinler Antalya Orman'a sorsunlar. Bak bu sakatlanmalar neden kaynaklı? Eğer ki bunun üstünü kapatmazlarsa Rafet Ekmekçioğlu çünkü böyle bir adamı kapatır yani bunları da kapatır. Teknikeri bitirdiğin gibi. Ya sen benden ne istedin kardeşim? Ben ekmeğimdeydim. Sen benim ekmeğimi aldın. İşimi aldın, teknolojimi aldın, her şeyimi aldın. Yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Ne oldu? Adamlarımı aldın. Adamları aldın. Ne yaptın kardeşim? Hani geldin bana dedin ki şu fabrikayı bana vereceksin dedin. %20 sana vereceğim dedin. Tamam niye vereceğiz dedim hadi. Ben sordum çünkü yani mantıklı sordum ben bunu. Abi niye böyle bir şey yapacağız? Benim bir adım var. Benim işte dünyada ismim var dedin. Tamam kardeşim tamam ben bunu kabul ediyorum. 2020'de 2018'de beni çökertmeye başladın. 2019'da tamamen bitirdin. 2020'de tapularımı aldın, adamlarımı her şeyimi aldın zaten 2019'da.
2020'den sonra ne yaptın?
Sen 2020 ile 2023 arasında şöyle dönüp baktığın zaman çok affedersiniz ama millet döner <laughs> güler arkadaş. Tamam mı? Gelmişsin İzmir Büyükşehir'e, o romork, traktörün çektiği romorku veriyorsun işte oğlunla beraber bir de gidip orada Tunç Soyer'le şov yapıyorsun. Sen o romork yapacak adam değildin ki. Gittin Tire'de yaptırdın. Aldın geldin İzmir Büyükşehir'e verdin ama kendi sayfanda devleti buradan da bak buradan da var, burada da var bir illegallik. Ar-Ge, Ürge. Ya ne demek Ar-Ge, Ürge kardeşim? Ha? Sen neyin Ar-Ge'sini yaptın? Bir tane romorkun mu Ar-Ge'sini yaptın? Ya da Ürge, üretim geliştirme. Ya bu romork dediğin ne ya? Demirci dükkanı yapar bunu. Millet <laughs> de güler ya. Dön gel. Bana bu zararları verdin mi? Verdin. Ya ne araba yaptın kardeşim? Ne araba yaptın? Proje üretecek bir tane adam mı var? Yok. Benim oğlumun başını okşayan satış müdürünü ne yaptın? Adama getirdin üst yapının genel müdürü yaptın. Mükafat niye teknikeri bitirdi diye. Ama plan tutmadı bir yerde. Tutmayan neydi? Şafak o kapıya gidecek. Ben gitmem.
Evim şu an icrada satılıyor. Banka borcumdan. Şimdi Rafet sen ne yaptın? Ne yaptın? Ben bunu duyuramadım arkadaş. Birilerine gittim. Evet, sizden önce de gittim. Konuştum insanlar. İnsanlar diyor ki aman abi diyor onlar diyor işte. Çünkü adamların yani Rafet Ekmekçioğlu'nu biliyorlar kısıkı. Abi bırak biz onlarla uğraşamayız diyorlar ya.
Evet.
Adam da diyor var.
Korkutmuşlar insanları.
Her türlü kirlilik var diyor.
Peki sonuna geldik de ne bekliyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Yani
Ben hak adalet istiyorum arkadaş. Ben bu ülkede gerçekten ölmedim. Yani gerçekten ölmedim. Ben bypass oldum. 5 kere anjiyo oldum. Hepsi stentli. Bacağımdan damarım alındı benim. Ölmedim ya. Allah değil mi? Kurban oldum Allah bir şeyin hesabını sordu. Ben bu ülkede gerçekten hakkaniyetli bir tane hakimin, savcının karşısına çıkmak istiyorum. Ben bunları anlatmak istiyorum ve bana yapılan haksızlıkları. Bu işin içinde kim var? Joystick'in başındaki adam Rafet Ekmekçioğlu. 2. Benim yanımda çalışan adamlar. 3. Müşavirim. 4. Ziraat Bankası'nın müdürü Zeynep Ulusoy. Bunlar hep böyle şebeke olduğu üzerime çöktüler. Bu sadece benim için değil. Ben bugün bunu niye geldim özellikle size bunu söylemeye? Gerçekten rahatsızım.
evet.
Rahatsızım da yani bunu özellikle söyleyeyim. Bugün ben haplarımı ikişer ikişer fazla aldım ama yoksa gelip konuşamayacağım. Yürüyemiyorum çünkü. Bunu bana yaptı, herkese yapacak. Daha artık yapmasın bundan sonra kimse. Ve kendi işinde de profesyonel adamlar bulsun. Sosyal medyalarına baksanıza ya, sayfalarına bakın. Arkadaş biz dedim ya işte İsa Bey'in yanında yetiştik. Çok kültürlü, çok akıllı ve bu ülkeye gerçekten faydası olan bir adamın yanında yetiştim ben. Ve şunu özellikle söylüyorum. Adamın gidip Volkan İtfaiye sayfasına bakın. Adamın işinden başka hiçbir icraatı yok. A Yangın Kadınlar Günü sayfasında. La bu utanmazlıktır. Bu nedir ya? Yok işte bilmem ne günü. Ya kendi icraatlarını koysun ortaya. Sen 3 yılda 2 tane, 3 tane, 4 tane itfaiye aracı yapmışsın. Orada kime yapmışsın? Devleti değil. Bilmem ne oteline, bilmem ne kağıt fabrikasına, bilmem nereye. İşte en iyi yaptığın şey Bursa Büyükşehir'e romok yap. Ya romok deme ya ne ürge ya bu üretim geliştirme. Şimdi bu tabii şey de söyleyeyim. Bunu özellikle Mithat Bey size bunu hep unutuyorum ama bunu söylemek istiyorum size. Ben tekniker yangın söndürmeyi kurduğum zaman 2009'un 3. ayında kurduğumda cebimde hiç param yoktu. Gittim eşimin 2-3 tane bileziğini bozduk, künyesini bozduk. 3 aylık kirayla başladık. Ve biz pompaları yapmaya başladığımızda çok profesyonel bir firmadan geldim. Ben Carsan Uyar'dan geldiğim için. Oradaki belgelendirme firmalarının danışmanları çıktılar geldiler. Şafak'cığım hayırlı olsun. Şafak bunları yapıyorsun ama bak KOSGEB'ten bununla ilgili dehşet bir kredi şey alırsın. Teşvik alırsın ve karşılıksız teşvik alırsın. Çünkü yani bir şeyler geliştiriyorsun sen. Ben kesinlikle tüy bitmemiş yetimin bir kuruşuna tamah etmem dedim. Devletten bir kuruş dahi böyle bir şey almamışımdır. Kendi imkanlarımla kavruldum, atölyemi kurdum ve o tesisi tam bir itfaiye aracı yapacak, su arabası yapacak tesise dönüştürdüm. İşte kuyusuyla yer altında 140 bin litre tank koydum ben yer altına. Su çıkarsın, kuyu alsın. Şimdi o kuyu ne oldu? Test ünitesiyle, her şeyle beraber.
Ya bunu yapacak adam değildi onlar.
Evet.
Ben şu an en son söylediğiniz şeyi söylüyorum. Bilmiyorum, inşallah bu sesimi duyarlar ya. Bir tane Cumhuriyet Savcısı, ne bileyim bir hakim, biri çağırır da der ki gel anlat derler. Bunun belgeleri tabii sizinle konuşuyoruz. Bunların birçok belgesi var. Ha bu arada en kötüsünü söyleyeyim. Ya ben yardım istiyorum ya. Öncelikle bu yardımı istiyorum ben. Çünkü niye yardım istiyorum? Ben şu an cezaevine girmeye yüz yüzeyim. Maliye benden defterlerimi istiyor. Veremiyorum ki. Veremiyorum. Getir diyor faturalar, fatura. Adamlar çöktü. Ben şirketten şöyle gittim. Böyle alaşağı edildim ya. Şirketin belgeleri, faturaları, her şey şirkette. Kaldı abi, ne yaptılar, ne ettiler, hiçbir şeyden bilmiyorum. Yani şimdi tabii faturayı basıyoruz işte biz normalde matbaalarda matbaa fatura basıyor. Basarken maliye de bildirmek zorunda. Şimdi maliye diyor ki sen diyor şu kadar fatura kesmişsin ama diyor şu kadar faturam var diyor. Onlar getirip teslim etmem lazım. Edemiyorum ki. Birkaç kere gitmeye kalktım. Oradan Rafet'in gene adamlarından bir tanesi. Sen kaç zamandır evine de gitmiyorsun. Bizim onlardan da haberimiz var diyor. Ya da hala tedirginim ya.
Seni takip ediyorlar. Evet.
Ha bunlar nereye kadar gidecek böyle? Yani bu olay neye sonuçlanır bilmiyorum ama tabii bir kere şey var hani kedi köşeye kadar sıkıştır ama ondan sonra kedinin ne yapacağı da belli olmaz.
Evet.
Ben kimseyi tehdit etmiyorum. Zaten bir başıma bir adamım. İşte yarım adamım zaten. Müşavirim olsun, öteki olsun, belki olsun her şey burada zaten ortada.
Evet.
Fabrikanın içinde arabalarım var. Arabalarımı alamıyorum. Adamlar çökmüşler. Gidemiyorum, kapısına yaklaşamıyorum ya. Şirkete ait arabalar var. Her şey orada duruyor. Kağıt imzalamışlar. Çok pardon onu da söyleyeyim özellikle. Rafet Ekmekçioğlu gidiyor kağıdı imzalıyor. Hatta onun ben bir belgesini size atmıştım onu.
Evet.
Yani ben onun hepsini getiririm buraya. Gidiyor imzalıyor. O arsa payı dediğim yani 3. tapumu. Kooperatif başkanına kağıdı veriyor. İmzalı kağıdı. Şafak gelecek buna imza atacak diyor. Ya ben sana bunun yani bu çökme değil de nedir ya? Soruyorum ben size nedir bu ya?
Hmm. Gönderdi mi kimseyi bununla ilgili?
Abi millet beni fellik fellik arıyordu. Bulamıyorlar ki. Bulamıyorlar yani. Ben ailemi göremiyorum, oğlumu göremiyorum. İşte bir orada yaşıyorum, bir burada yaşıyorum. Göçebe hayatı yaşıyorum. Çünkü bu adamın ne yapacağı belli. Adam kafaya takmış. Kooperatif başkanı da yaşıyor. Başkana gidiyor diyor ki ben burayı Şafak'tan satın aldım. Tamam mı? Bu diyor kooperatifte edilirken bu yer bana geçecek diyor. Çocuğu uyarıyor ya bir de yani açıkçası tehdit ediyor. Parası diyor para vereyim diyor. Abi diyor Şafak abi diyor yaşıyor diyor. Niye öyle yani ben niye bunu yapayım diyor. Yok diyor biz defalarca aradık ulaşamadık kendisi. Abi diyor Şafak abinin diyor, yıllardan beri bendeki telefonu aynı telefonu ve çalışıyor diyor. İstiyorsan ben arayayım siz konuşun. Ha tamam diyor çekiyor gidiyor. Yani son kalan bu arsa payını da şimdi onu da çökmeye çalışıyor. Ya bu kadar açgözlülük nedir arkadaş ya? Bir tarafa gidiyorsun para dağıtıyorsun, sponsorluk yapıyorsun. Ya iyi adam sen bu paraları niye dağıtıyorsun ya? Öbür taraftan adamın ekmeğini alıyorsun elinden. Kendi yanında çalıştığın adama adam paraya ihtiyacı var, işçi. Paraya ihtiyacı var. Mithat Bey sizin yanınızda da çalışan var.
Evet.
Şimdi senin yanında çalışan adam gelip de sana 20 bin lira ihtiyacım var dediğinde ya da böyle bir ihtiyacım var dediğinde git banka kredisi neyse o şekilde ver. Banka ya bunu kendi adamı söylüyor ha. Ve ben bu adamının birikmiş
Çalışanlarına faizle para mı veriyor?
İşte banka gibi veriyor.
Yani faizle para veriyor.
Evet. Dosya masrafını çıkar. Bunu kendi adamı söylüyor. Ve ben o adamı gittim bak acıdım adama. Hani koskoca yangını diyorlar ya. Ben o adama acıdım. Bakın banka hesaplarımızda çıktıları var. Ev sahibine parayı ben gönderdim. Ve bu adam diyor ki düzensiz diyor para ödediği için diyor. Hiçbir ayımız düzgün bir maaş alamıyorum ben diyor. Tamam mı? Ve ev sahibi evden çıkarmış. 3 tane ev değiştirmiş. En son Gaziemir'deki evine ben yani banka hesaplarımda hepsinin dökümü vardır. İstenirse hemen çıkarır koyarım ortaya. Ev sahibinin kira aidat borcunu ödedim. Bir taraftan biz büyük adamız diyorsunuz ya da çıkıp da işte yerel bir tane kanala çıkıyorsunuz. Yok öyleyiz, yok böyleyiz, işte şu bu. Yanınızdaki adamlar ortada. Yani eğer ki bunu biraz daha açarsanız ya da bunu siz yapın bunu. Ay yangında çalışmış bütün insanları çağırın, davet edin, gelsinler bakın neler söyleyecekler size ya.
Evet.
Çalışıp bırakanlar. Şu an çalışanlar da tamam inan zorunlu çalışıyorlar. İş şartları bir kere uygun değil. Tamam, işçiye hiçbir şekilde değer yok. 3. Tarafsız bir tane firma gitsin bütün belgelerini, aldıkları belgeleri incelesinler. Bakın o yaptıkları ürünlere o değerleri veriyor mu vermiyor mu o çıksın ortaya. Bunu kendi şu an sağ kolu dediğimiz adam söyledi bana.
Evet.
TSE'den bir tane adamın oğlunun yanında çalıştırıyor. Müdürlük gibi çalıştırıyor. Adam TSE'den bir şey alacak mesela şunun uygunluk belgesini alacak ya. <laughs> Adam gelmiyor, gelmiyor. Oğlu orada çalışıyor ya. Onaylıyor gidiyor. Ya arkadaş sen bunu test ettin mi etme. İşte bu test etmediğin her şey ne yapıyor biliyor musun? Ormanda adam öldürüyor. Şehirde gidiyor koparıyor kırıyor bir yerde. Ya yangınla uğraşıyorsun kardeşim bu oyun değil. Alın bakın işte bir ihmal fokatını hale getiriyor. O yangın ihmal yalnız onu söyleyeyim. Ya da başka bir şey söyleyeyim. Gidin şurada izbanları gezin ya da hastanelere gidin gezin. Yalnız yangın da bunların ya. Abi bütün tüplerin saatleri sıfırda. Ya o hastanede yangın olsa ne olur ya? Ama orada bir tane tüp var.
İşte bizi
Ya gidip baksınlar. Alsancak İzban'a gitsinler baksınlar. Ben bugün oradan geçtim saat sıfırda. Yani orada bir yangın olsa adam tüp var diyor, kocaman tüp var diyor. Çıkaracak basacak tetiğe toz çıkmayacak. Yani söndüremeyecek çünkü gaz yok.
şey anlattınız ya, patlasa da tozun yangını söndürüp söndürmeyeceği şey de var.
Ha işte bakın şimdi bu benim söylediğim, tabii ben de bir insanım. Ben de bir insanım. Ama bunu araştırsınlar jandarma neden?
Ya şimdi siz bu sizin uzmanlık, tabii bu sizin uzmanlık alanı olduğu için dikkatinizi çekiyor. Vatandaş bilmez ki oraya tüpün ihaleye girdiğinizde onun hani belli dönemlerde ihalenin onların bakımları yapılıyor, tüpler değiştiriliyor belli bir süre sonra.
Tabii canım toz çıktı mı bitti.
Biz bile kendi firmamızdan şey yaparken tüpü değiştiriyoruz.
Buyurun. Ya bakın şurası. Bir yangın çıksa ne yapacaksınız arkadaş?
Evet.
Yangın tüpüne güveniyorsun sen. Geldin şimdi bastın sönmedi.
Aynen.
Büyüdü ateş. Gitti.
Yetti, evet.
Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Bu özellikle bilmiyorum.
Evet, sonuna geldik.
Evet.
Son.
Rafet Ekmekçioğlu ben teknik yere işte o küçük yerden büyük yere geçtiğim zaman bağlantılarım vardı. Ben Dubai'yle bağlantım vardı. Libya'yla bağlantım vardı. Irak, İran'la bağlantım vardı. En sonunda Almanya'yla bağlantım.
Ben Almanya'ya iş yapacaktım. Ama Rafet Ekmekçioğlu Almanya'da iş yapacağım adama tuttu gitti, ne dedi biliyor musun? Şafak uyuşturucu kullanıyor. 3 ay kalmaz cezaevine girecek. Sen bu adama nasıl para gönderirsin diyor. Ve ben bunu Rafet Ekmekçioğlu'nun yüzüne söyledim. Yetmedi. Mesajlarımda duruyor. Mesajlarım var onunla ilgili, ya utanmadan bunu da mı yaptın diye. Bunlar eğer ki istensin ya da işte diyorum ya yetkili bir birim çağırsın.
Niye yapıyor? Bütün işlerini batırmak mı?
Adamın amacı, ben o adamı işte bu sağ kol dediğim Hakan'dan öğrendim. Bu adam ya şu an buradan geçsin, şurası hoşuna gitsin. Kesinlikle Mithat Bey sizi bir şekilde kendine borçlandıracak. Sonra buraya ele geçirecek, sizi de buraya müdür olarak atacak, yani buraya devam ettirecek.
Vay be.
Bu adam bunu yapıyor. A yangın firması para kazanıyor derlerse inanmam. Çalışanlar, ya bizim Çalışma Bakanlığı baksın kaç tane adam çalıştırıyor. Ne kazanıyorlar kardeşim? Ama milyon milyon fatura kesiliyor. Her tarafa faturalar kesiliyor. Bir baksın kardeşim, bir incelesin ya. Biri bunu incelesin. Tamam, benim hayatımı mahvettiler. Benim hayatımı bitirdiler kardeşim. Ben 56 yaşında geldim, 55 yaşına geliyorum. 55 yaşındayım ama 155 yaşına geldim ya.
Başka hayatlar, başka hayatlar emin.
Bu ülkede çok faydalı bir adamdım ben.
Evet.
Bitirdiler. Ha bu ülke şu an ne yaptı? Yurt dışına bağımlı. Ha şu an ormanda bir tane pompa patlasın. Ne yapacak adamlar? Yedek malzemeyi 8 hafta bekleyecekler. Ya da paranın 5 kat fazlasını ödeyecekler. Uçakla TNT ile getirecekler. Ben onun hepsini yapıyordum. Ben veriyordum onu. Bu adamın amacı para değil zaten. Öncelikle onu söyleyeyim. Para pul değil. Yanında çalıştığı adamlar ne? Ya üst yapı. Dünyanın parasını harcadığı 3 tane arabayla, ne bileyim işte İzmir'e 30 tane traktör romoku vermeyle. Bunlar olmaz ya. Vallahi olmaz.
Umarım bu hukuk devleti burası ve umarım bu sıkıntılarınızı duyacak ve hakikaten bu ülkede de ben namuslu hakim ve savcının olduğunu düşünüyorum.
İnşallah.
Umarım bütün bu isyanınızı duyup size çare olacak bir devlet yetkilisi de gelir.
Vallahi
En azından siz de bu bütün yaşadığınız sorunlara rağmen bu ülkede adalet duygusunu kendi içinizde yaşatırsınız. Biz de umarım buradan size küçük de olsa bir desteğimiz olur. Umuyorum ki
teşekkür ediyorum size. Öncelikle yani Mithat Bey, bunu özellikle söylemek istiyorum. Gerçekten çok yüreklilikle geldim buraya. Sizdeki o sıcaklığı da gördüm. Ya insanlara ben bu olayı anlattığım zaman insanlar kaçtı. Çünkü dedi, yo dedi, bu insanlara bulaşılmaz falan. Ben özellikle size teşekkür ediyorum.